Cerrahi olmayan tedaviler genellikle tedavinin ilk basamağıdır ve faset eklemden kaynaklanan ağrının azaltılması açısından olumlu bir başarı oranına sahiptir. Çok çeşitli tedaviler mevcuttur ve genellikle birkaçı aynı anda yapılır. Cerrahi dışı bakıma yanıt vermeyen ağrı ve fonksiyon bozukluklarında veya karmaşık kırıklar, önemli çıkıklar veya omurilik tutulumu gibi ciddi durumlarda cerrahi müdahale önerilebilir. Alt sırt faset eklemlerinden kaynaklanan ağrıyı hafifletmek için çeşitli evde ve tıbbi tedaviler mevcuttur. Lomber faset ağrısını hafifletmek için evde yapılabilecek tedaviler şunları içerir: ısı terapisi uygulamak, soğuk paket kullanmak, bel eğrisini desteklemek, ağrıyı kötüleştiren aktivitelerden kaçınmak, aktif kalmak, düşük etkili egzersizler yapmak ve destekleyici korse kullanmak. Isı terapisi kasların gevşemesine ve kan damarlarının açılmasına yardımcı olarak kan akışının ve oksijenin ağrılı dokulara ulaşmasını sağlayarak beslenmeyi sağlar. Sabah uyandıktan sonra bir ısı bandı veya sıcak su torbası kullanmak sabah ağrısını ve sertliğini hafifletmeye yardımcı olabilir. Isı terapisi ayrıca dokuları rahat tutmak için gün boyunca aralıklı olarak da kullanılabilir. Ağrı akut olduğunda veya şiddetli fiziksel aktivite sonrasında olduğu gibi ağrının alevlenmesi sırasında soğuk terapisi kullanılabilir. Soğuk kompres kan damarlarını daraltır, bölgeye kan akışını azaltır ve ağrıyı uyuşturur. Doğru oturma, ayakta durma veya uzanma duruşunu kullanarak doğal omurga hizalamasını korumak önemlidir. İyi bir duruş, faset eklemlerdeki stresi uzak tutmaya yardımcı olur ve daha iyi bir iyileşme ortamı sağlar. Genel olarak omurganın bükülmesi, tekrarlanan eğilme ve esneme, uzun süre oturma gibi aktivitelerden kaçınılmalıdır. Omurganın geriye doğru bükülmesi, etkilenen eklemde daha fazla zorlanmaya neden olabilir ve daha fazla hasarı önlemek için bundan kaçınılmalıdır. Belirli aktivitelerden kaçınılması tavsiye edilirken, aynı zamanda aşırı derecede aktif kalmak ve bel dokularının durumunu bozabilecek ve ağrıyı artırabilecek tam yatak istirahatinden kaçınmak da gereklidir.
Yürüme gibi basit, düşük etkili egzersizleri içeren bir egzersiz rutinini takip etmek, kısa mesafeler için tolere edilebilir sınırlar dahilinde yapıldığında faydalı olabilir. Düzenli kısa yürüyüşler, uzun süreli hareketsizlikten kaynaklanan ağrı ve sertliğin önlenmesine yardımcı olabilir ve ayrıca alt sırttaki güç ve esnekliği de geliştirebilir. İyi huylu faset ağrısının tedavisinde destek yaygın olmasa da, subluksasyon gibi tehdit edici olmayan faset instabilitelerinde omurga hareketini sınırlamaya ve iyileşmeyi hızlandırmaya yardımcı olmak için ara sıra bir destek kullanılabilir. Faset bozukluğunun olumsuz etkilenmediğini doğrulamak için herhangi bir aktivite değişikliği veya kişisel bakımın bir doktorla görüşülmesi tavsiye edilir. Faset eklem bozukluklarına yönelik hemen hemen tüm tedavi programları, kas iskelet sistemi ve omurga ağrısı konusunda eğitim almış bir tıp uzmanı tarafından formüle edilen bir tür yapılandırılmış fizik tedavi ve egzersiz rutinini içerir. Fizik tedavi tipik olarak manuel terapi, düşük etkili aerobik egzersiz, güçlendirme ve esneme kombinasyonunu içerir. Zamanla bu tedavi, alt sırtın stabilitesinin iyileştirilmesinde ve korunmasında ve dokular için iyileşme ortamının geliştirilmesinde faydalıdır. Egzersizler talimatlara uygun olarak yapıldığında uzun süreli ağrı azalması yaşanabilir. Faset eklem ağrısının giderilmesi için hem reçeteli hem de reçetesiz ilaçlar kullanılabilir. Yaygın oral ilaçlar arasında asetaminofen, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, kas gevşeticiler ve antidepresanlar bulunur. Topikal ağrı kesici ilaçlar da bel ve bacaklardaki lokal hassasiyetin hafifletilmesine yardımcı olabilir. Topikal ilaçlar jeller, kremler, yağlar ve yamalar şeklinde mevcuttur ve reçetesiz satın alınabilir. Transkütanöz elektriksel sinir stimülasyon tedavisi, tolere edilebilir bir elektrik akımı frekansı yoluyla duyusal sinir liflerinin aktive edilmesini içerir. Elektrik akımı cilde yerleştirilen ve T E N S makinesine bağlanan elektrotlar aracılığıyla iletilir. T E N S tedavisi, vücut tarafından salgılanan ve ağrıyı azaltan bir hormon olan endorfin üretimi yoluyla faset eklem ağrısını azaltabilir. Bu tedavi genellikle güvenlidir ve evde yapılabilir. Ancak bu tedaviyi destekleyen sınırlı bilimsel kanıt bulunmaktadır. Mağazamızdan online olarak bir T E N S makinesi satın alınabilir.
Tedavi enjeksiyonları, faset eklem çevresindeki sinirler üzerinde çalışan, ağrı sinyallerini beyne taşıma yeteneklerini azaltan uyuşturucu ilaçlar içerir. Enjeksiyonlar aynı zamanda faset eklemdeki iltihabi reaksiyonları azaltan ve ağrıyı azaltan steroidler de içerir. Faset eklem ağrısını hedeflemeye yardımcı olan yaygın enjeksiyon teknikleri şunları içerir: faset eklem enjeksiyonları, medial dal blokları ve radyofrekans ablasyonu. Faset eklem enjeksiyonları belirli bir faset ekleminden kaynaklanan ağrıyı tedavi eder. Enjeksiyon tipik olarak fasetin etrafını saran kapsül içerisine iletilir. Medial dal blokları enjeksiyonları, omurilik sinirlerinin medial dallarını ileten ağrı çevresinde ilaç biriktirir. Radyofrekans ablasyonu, faset yakınındaki ağrı ileten sinirde ısı lezyonu oluşturarak ağrıyı hafifletir. Lezyon sinirin beyne ağrı sinyalleri göndermesini engeller. Radyofrekans ablasyonu genellikle tanısal çift blok enjeksiyon tekniği yoluyla faset eklem ağrısının doğru tanısı konulduğunda düşünülür. Omurga enjeksiyonları neredeyse her zaman fluoroskopi veya ultrason rehberliğinde yapılır. İğnenin ağrıdan şüphelenilen bölgeye doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olmak için dokulara kontrast boya enjekte edilir. Tıbbi görüntüleme, kan damarları gibi bitişik yapılara enjeksiyon yapılmasının neden olabileceği yaralanmaları ve diğer komplikasyonları önlemeye yardımcı olur. Hamilelik sırasında veya bir enfeksiyon ya da kanama bozukluğu mevcut olduğunda fluoroskopi rehberliğinde terapötik enjeksiyonlar yapılmamalıdır. Küçük bir kanama, enfeksiyon, alerjik reaksiyon veya kalıcı sinir veya omurilik hasarı riski. Faset eklem bozukluklarının semptomlarını kontrol altına almak için genellikle bir veya daha fazla tedavinin kombinasyonu denenir. Hastaların büyük çoğunluğu için yaşam tarzı değişiklikleri, ilaç tedavisi, fizik tedavi, egzersiz ve duruş düzeltme kombinasyonu ağrının kontrol altına alınmasına yardımcı olacaktır. Ağrı ve uyuşukluk veya güçsüzlük gibi nörolojik belirti ve semptomlar ilerlemeye devam ederse cerrahi konsültasyon önerilebilir.